MHP yönetimi, Manavgat'ta yangından zarar gören vatandaşlara toplam 2393 küçükbaş, 107 büyükbaş hayvan dağıtımı yaptı. MHP il, ilçe teşkilatları ve belediyeleri tarafından zarar gören vatandaşlara 5 keçi, 5 koyun ve 2 düve yardımı kampanyasının 3. etabı Çeltikçi İlköğretim Okulu bahçesinde gerçekleştirildi. Manavgat'ta 28 Temmuz'da başlayan ve 10 gün süren orman yangınında büyükbaş ve küçükbaş hayvanlarını kaybedenlerin yaralarını sarmak amacıyla harekete geçen MHP, Genel Başkan Devlet Bahçeli'nin başlattığı yardım kampanyasının son etabında toplanan hayvanları dağıttı. Manavgat'ta orman yangınlarından zarar gören vatandaşlara yönelik hayvan dağıtımı kampanyasının 3. etabında hayvanları yanan vatandaşlara 3 etapta toplam 2393 küçükbaş, 107 büyükbaş hayvan dağıtımı yapıldı.
Canın sağ olsun. Her türlü yanımızda.
Törene MHP Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz, MHP İl Başkanı Hilmi Durgun, Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım, MHP ve Ülkü Ocakları Manavgat İlçe Yönetimi ile yangından zarar gören vatandaşlar katıldı. Üçüncü ve son etapta büyükbaş ve küçükbaş hayvanların dağıtımı programında konuşan Sadir Durmaz, yangınzedelere dağıtılması için toplanan 1.395.910 lira paranın da AFAD yardım hesaplarına aktarılacağını belirtti.
Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin talimatlarıyla yangın afetinde hayvanları telef olan köylülerimizin acısını hafifletmek, bütçelerine katkı sağlamak maksadıyla 2 Ağustos 2021 tarihinde başlatılan 5 keçi, 5 koyun, 2 düve yardımı kampanyamız il ilçe teşkilatlarımızın, belediyelerimizin desteği ve ülkü ocaklarımızın koordinasyonuyla başarılı bir şekilde sürdürülmüştür. Bu nedenle sonlandırılan kampanyamız çerçevesinde Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı tarafından Ankara Valiliği'nin izniyle açılmış banka hesabında birikmiş toplam 1.395.910 lira da AFAD tarafından duyurulacak hesaplara aktarılacaktır.
Manavgat'a bağlı Değirmenli Mahallesi'nde çıkan orman yangınında hayvanlarını ve evini kaybeden Ayşe Yıldız ise, Allah herkesten razı olsun. Yangında 4 baş hayvanım, evim, samanım, buğdayım, tavuklarım her şeyim yandı. Hiçbir şeyim kalmadı. Allah bin kere razı olsun bu büyük baş hayvanı verenlerden diye konuştu.
Ne hissediyoruz? İşte iyi hissediyoruz işte. Ne yapalım?
Sağ olsun, sağ olsun.
Sağ olsun belediye başkanımıza,
Bahçeli'ye.
Bahçeli'ye, herkese sağ olsun. Allah razı olsun bizden. Ne kadar dört tane baş hayvanım yandı, evim yandı, samanım yandı, buğdayım yandı, tavuklarım yandı, her şeyim yandı gitti. Hiçbir şeyim kalmadı.
Allah razı olsun verenlerden.
Allah razı olsun verenlerden. Bin, bin, bin kere.